Diyet yapacağım, kilo alacağım, bu yıl yurt dışına çıkacağım, birden fazla dili öğreneceğim ve ayda 8 kitap okuyacağım gibi hedefler koyduysanız kendinize muhtemelen hiçbirine ulaşamayacaksınız. Çünkü beyniniz kimliğinize ait olmadığını düşündüğü hiçbir hedefe sizi ulaştırmayacaktır. Yani beyniniz sizi dağınık bir insan olarak tanımladıysa ajanda kullanacağım fikrini asla benimsemeyecektir. Gece geç saatlerde abur cubur yiyen, sağlıksız beslenen biri olarak tanımladıysa sabahları avokado tostunuzu yerken zorlanacaksınız. Bir noktadan sonra ise pes edecek ve hedeflerinizden gitgide uzaklaşacaksınız. Peki bunu nasıl düzenleyebiliriz? Yıllar öncesinde psikoloğum ile bir seansımızda bana önerdiği bir yöntemi aktaracağım size ki bu zamana kadar somut bir şekilde sonuç aldığım en etkili yöntemdi benim için. Kimliğimizi beynimizin bize bu zamana kadar oluşturmuş olduğu etiketlerden arındırarak yeniden inşa edebiliyoruz. Öncelikle bir A4 kağıdı alıp dörde bölüyoruz. Bu kimliğimizi oluşturan 4 alanı temsil edecek. Fiziksel, zihinsel, psikolojik ve ruhsal şeklinde başlıklar atıyorsunuz. Ve hedefinizle ilişkili olan başlıkların altına kimliğinizde olmasını istediğiniz versiyonu yazıyorsunuz. Örnek verecek olursak, sağlıklı beslenmek isteyen biri, sağlıksız şeyler yemeyeceğim ya da diyet yapacağım değil, bedenine saygı duyan ve sağlıklı beslenen biriyimdir gibi bu davranışları yapan kişinin kimliğindeki cümleleri yazmalı. Diğer alanların örneklerini de açıklamaya ekleyeceğim. Bu kağıdı düzenli olarak okuyacağınız bir yerde tutmalısınız. Ben katlayıp kitap ayrıcı yapmıştım ve her gün muhakkak bir kere okuyordum. Bu egzersiz zihninizin sizi yeniden tanımlamasını sağlayacak ve kendinize belirlediğiniz hedefler aslında bu oluşturduğunuz kimliğin doğal bir sonucu olarak gerçekleşmeye başlayacak. Tabii bu süreçte çözümlememiz gereken başka bir konu daha var. Alışkanlıklar.